En abartılmış film bence Pulp Fiction. Ben çok sıkıldım izlerken. Dizi olarak da Friends demek istiyorum. Friends'i izlerken de çok sıkıldım ve komik değil.
Bence Aşk-ı Memnu. Gereksiz çok fazla böyle karışık var, entrika, saçma saçma şeyler, hani zenginlerin hayatından bana ne.
Wednesday. Bir tane film yapmışlar. Bütün her yerde artık onu yapıp duruyorlar.
Kısmetse olur ya. Hem kurgu, yalan dolan ve yanlış geliyor ya bana, hani evde böyle yaşıyorlar, birbirlerini izliyorlar, bir katakulli bir şey.
Avatar filmi olabilir. İşte yani maliyet konusunda maliyetini karşılamıyor bence, beklentiyi karşılamıyor. Daha iyisi yapılabilirdi.
Wednesday olabilir. Instagram'da her kaydırdığımda önüme çıkıp duruyor. Biraz rahatsız ediyor beni. Bir de şey, kısmetse olur. <laughs> Ya bilmiyorum, çok aşırı saçma. Zaten sahte, gerçekliği yok. Herhalde beyni biraz olmayanlar izliyor bunu.
Gora çok abartılıyor. Kaç sene önce çıktı, hala konuşuyoruz. O yüzden yani artık.
Harry Potter. Açık ara.
Bence de Harry Potter. Çocukların izleyebileceği sihir mihir bir şeyler. Bir alt yapısı, yollamak istediği bir mesaj da yok.
Bence Kolpaçino. Çok abartıyorlar. Herkes replikleri ezberlemiş. Evet, tamam, eğlendik on numara. Şafaksızlar eğlenceli ama yani bu replikleri her gün sürekli tüm şeyi, sahneleri ezbere okuyorlar yani. O yüzden onu biraz abarttılar.
Tabii ki Squid Game.
Game of Thrones.
Bence kesinlikle Wednesday. Aslında filmin yani 1900'lerde geçtiğini kimse bilmiyor ve hani asıl filmi kimse izlememiş olmasına rağmen herkes bir popülerleştirdi. Garip.
365. gün. Çok abartı yani. Z kuşağı falan. Ay ben de Z kuşağıyım ama yani böyle küçük olduğumuz için böyle her şey çok abartılıyor. Çok üstüne gidiliyor. O yüzden yani itici geliyor bana.
Çukur. Aşırı derecede abartılı ve doldurulmalı bir dizi yani.
Diriliş Ertuğrul'dur. Bir iki bölüm izledim. Sarmıyor. Herkes böyle çok övüyor işte. Hadi izleyelim falan, çok güzel falan. Yok yani. Ya oturup da izlemem, açmam yani.
Squid Game ya. Herkes böyle paylaşıyor paylaşıyor falan. Bir anda böyle bir aylık bir popülerlik sonrasında bir anda söndü gitti yani.
Kısmetse olur. Bazı şeyleri alenen yapmak bence yanlış ve saçma geliyor bana. Orada parası olan erkeği istiyorlar. Bunların kendine saygısı yok bence.
Yüzüklerin Efendisi olabilir. Popüler kültür böyle sürekli herkesin ağzında falan.
Ben Yasak Elma'yı sevmiyorum. Bütün kadınlar izliyor akşamları. Çok pis iğreniyorum.
Arka Sokaklar olabilir ya. Akıcı bir senaryosu da yok zaten. Arka Sokaklar aslında Türk insanının alışık olmadığı bir Türkiye senaryosunu gün yüzüne çıkartıyor. Türk halkının ilgisini çekiyor ama bence çok abartılıyor.